Sarot Termal'in sunduğu Haftalık Gazete'den merhaba. Sakarya'da faaliyet gösteren, uzun yıllardır faaliyet gösteren, imar düzenlemesi, yol düzenlemesi bile hastaneye göre yapılan Özel Adatıp Hastanesi haksız aldığı ücreti iade etmek zorunda kaldı. Niye zorunda kaldı? İnatla, inançla işte İl Sağlık Müdürlüğü'ne şikayet eden, CİMER'e yazan vatandaş annesinin anjiyosunda kendisinden talep edilen ve alınan ücreti geri almayı başardı. Aslında hepimiz başarabilirsiniz. Kimse bedavadan para kazanmıyor. Sokaktan para toplayan da yok. Bu ülkede denetim, denetim sonrası yaptırım olmadığı için, patronlar da bunu bildiği için maalesef özel hastaneler bu durumu kendi lehlerine kullanıyorlar. Özel Adatıp Hastanesi haksız aldığı parayı iade etti. Sizlere de tavsiyem hakkınızı sonuna kadar arayın. Bir başka olay TÜRASAŞ. TÜRASAŞ'ta el altından işçi alınıyor, emekçi alınıyor. Kadroları evet iktidar partileri belirler. Her dönem böyledir. Kamuya alınacak her çalışanı iktidar partileri belirler. Ama bu sefer mevzu daha dar alanda tutulmuş. Bir grubun bildiği, şimdi bu şehirde 100 binden fazla üyesi olan bir partinin bunu daha genele duyurmaması, kırsaldaki mahalle temsilcilerinin ya da oradaki çocukların bile haberi olmadan el altından işçi alımı yapılıyor. Niye el altından yapılıyor? Duyuru yapın. Eşit şartlarda yarışılsın. Ve işin daha da ilginci TÜRASAŞ milli elektrikli hızlı treni üretecek. Orada bari torpil olmasın. Orada bari adam kayırmacılık olmasın. Orada liyakat olsun. Sapanca Bungalov meselesini yine biz bu programda da Haberlisin'de de defalarca gündeme getirdik. Nihayet mesele çözüme kavuşuyor artık. Uygun olanlar, bakanlığın belirlediği standartta olanlar resmileştirilecek. Bakan, valilik, büyükşehir belediyesi, ilçe belediyesi bu konuda çalışılıyor. Dere yatağı ya da sit alanındakiler yıkılacak. Sonuç şu, yıkılacak ya da kalacak. Artık Sapanca'da kaçak bungalov yapısı ya da meselesi bir çözüme kavuşmuş olacak. Haftanın güzel haberi. Sakaryaspor Kulüp Başkanı Cumhur Genç, inancın ve azmin işareti olarak Ankaragücü maçına bilet alan taraftarlara playoff'un ilk maçını biletin ücretsiz olacağını söyledi. Bu inancın, umudun aşılanması için çok önemliydi. Ankaragücü maçı tam böyle bir maç. Sakaryaspor küme düşme hattından hızlı uzaklaşıp Ankaragücü'nü yenerek playoff oynama şansını yakalayacak. Tatangalar, bence Ankaragücü maçında tribünleri fullleyelim. Haftaya görüşünceye dek sağlıcakla kalın.